Saç dökülmesi, saçın yavaş uzaması ya da incelmesi bugün hem kadınlarda hem erkeklerde en sık karşılaştığımız sorunlardan biri. Çoğu kişi çözümü şampuanlarda, serumlarda, dıştan sürülen ürünlerde arıyor ama şunu net söyleyeyim, saçın kaderi büyük ölçüde içeriden belirlenir. Yani ne yediğiniz, neyi eksik aldığınız, vücudun hangi yapı taşlarından mahrum kaldığı saçın hızını, kalınlığını ve gücünü doğrudan etkiler. Saç dediğimiz yapı canlı bir organdır ve ana maddesi keratin adlı bir proteindir. Vücut bu proteini kendi kendine yoktan var etmez. Bunu yapmak için protein, vitamin, mineral ve sağlıklı yağlara ihtiyaç duyar. Eğer bu temel yapı taşları eksikse, dünyanın en pahalı bakım ürünlerini kullansanız bile saçınız ne hızlı uzar ne de sağlıklı olur. Bilimsel olarak biliyoruz ki saç kökleri, yani saçın çıktığı foliküller vücudun en hassas yapılarından biridir. Vücut bir eksiklik yaşadığında önce saçtan, tırnaktan, ciltten kısar. Çünkü beyin, kalp, karaciğer gibi hayati organlar önceliklidir. O yüzden saç dökülmesi çoğu zaman vücudun bize verdiği bir uyarıdır. Bir şeyler eksik gidiyor der. İşte bugün bu videoda saçın neden yavaş uzadığını, neden döküldüğünü ve en önemlisi hangi besinlerin saçın yeniden güçlenmesine katkı sağladığını bilimsel temelde anlatıyorum. Önce şunu bilmek gerekir. Saçın uzaması mucize değildir ama biyolojik bir süreçtir. Saç kökü kanla beslenir. Kanla gelen oksijen, protein, demir, çinko, vitaminler ne kadar yeterliyse saç o kadar güçlü olur. Bu yüzden protein alımı son derece kritiktir. Yetersiz protein alan kişilerde saç teli incelir, matlaşır ve dökülme artar. Yumurta bu noktada çok kıymetlidir. Yumurta hem yüksek kaliteli protein içerir hem de saç için hayati önemde olan biyotin dediğimiz B grubu vitamini barındırır. Biyotin eksikliği olan kişilerde saç dökülmesi çok daha sık görülür. Günde bir yumurta saç için dıştan sürülen birçok üründen daha etkilidir. Balık, özellikle de yağlı balıklar saç sağlığı açısından çok değerlidir. Somon, sardalya, uskumru gibi balıklar hem protein sağlar hem de omega üç yağ asitleri içerir. Omega üçler saç köklerinin etrafındaki iltihabi süreci azaltır, saç derisinin daha sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Saç derisi sağlıklı değilse saç ne uzar ne de güçlü olur. Haftada iki kez yağlı balık tüketen kişilerde saç tellerinin daha parlak ve dayanıklı olduğu bilimsel çalışmalarda gösterilmiştir. Yeşil yapraklı sebzeler, özellikle ıspanak, saç için olmazsa olmazdır çünkü demir içerir.
Demir, kanın oksijen taşıma kapasitesini belirler. Demir eksikliği olan kişilerde saç kökleri yeterince oksijen alamaz ve saç dökülmesi başlar. Özellikle kadınlarda gizli demir eksikliği çok yaygındır ve saç dökülmesinin en sık nedenlerinden biridir. Ispanak aynı zamanda C vitamini içerir. C vitamini demirin bağırsaktan emilimini artırır. Yani demiri yiyorsunuz ama C vitamini yoksa vücut onu yeterince kullanamaz. Bu nedenle yeşil sebzelerle birlikte C vitamini kaynaklarını almak saç için akıllıca bir stratejidir. Tatlı patates ve havuç gibi turuncu renkli sebzeler beta karoten açısından zengindir. Beta karoten vücutta A vitaminine dönüşür. A vitamini saç köklerinin hücre yenilenmesi için gereklidir. Ancak burada önemli bir uyarı yapayım. A vitamini fazlası saç dökülmesini artırabilir. Yani doğal besinlerle almak faydalıdır ama bilinçsiz takviye kullanımı saç için zararlı olabilir. Dengeli olmak şart. Kuru yemişler, özellikle badem, fındık ve ceviz saç sağlığında önemli rol oynar. E vitamini içerirler. E vitamini güçlü bir antioksidandır ve saç köklerini serbest radikallerin zararından korur. Ayrıca çinko ve sağlıklı yağlar sağlarlar. Çinko eksikliği saç dökülmesinde çok sık karşımıza çıkar. Günde bir avuç çiğ kuru yemiş saç için ciddi bir destek sağlar. Tohumlar da saç beslenmesinde ihmal edilmemelidir. Keten tohumu ve chia tohumu omega üç içerir. Bu yağlar saç köklerinin çevresindeki kan akışını destekler. Özellikle kuru saç derisi, kepeklenme ve saç kırılması olan kişilerde bu tohumların düzenli tüketimi fayda sağlayabilir. Yoğurda salataya eklemek yeterlidir. Avokado saç için adeta doğal bir bakım kaynağıdır. Sağlıklı yağlar ve E vitamini içerir. Saç derisinin nem dengesini korur. Saç derisi kuruduğunda saç kökleri zayıflar ve saç daha çabuk kopar. Avokadoyu haftada birkaç kez tüketmek saçın elastikiyetini artırabilir. Süt ürünleri ve yoğurt protein ve B vitaminleri açısından saç için değerlidir. Aynı zamanda D vitamini içerirler. D vitamini saç köklerinin büyüme döngüsünde rol oynar. D vitamini eksikliği olan kişilerde saçın büyüme fazı kısalır, dökülme fazı uzar. Türkiye'de D vitamini eksikliği çok yaygındır. Bu yüzden sadece dıştan değil, beslenme yoluyla da desteklemek önemlidir. Baklagiller, özellikle mercimek, nohut ve kuru fasulye saç için çok kıymetlidir. Bitkisel protein, demir ve çinko içerirler.
Et tüketmeyen kişilerde saç dökülmesinin daha sık görülmesinin nedenlerinden biri bu besinlerin yeterince alınmamasıdır. Haftada birkaç kez baklagil tüketmek saç köklerini içeriden destekler. Narenciye grubu meyveler yani portakal, mandalina, limon C vitamini açısından zengindir. C vitamini sadece bağışıklık için değil, saç için de gereklidir. Saç telinin bağ dokusunun güçlenmesine katkı sağlar. Ayrıca demir emilimini artırır. Yani saç için dolaylı ama çok önemli bir etkisi vardır. Kırmızı biber de C vitamini açısından çok güçlü bir kaynaktır. Üstelik beta karoten de içerir. Salatalarda çiğ olarak tüketildiğinde saç sağlığına katkısı artar. Kabak çekirdeği çinko açısından zengindir. Çinko saç köklerinin kendini onarmasında görev alır. Çinko eksikliğinde saç telleri zayıflar ve dökülme artar. Bir avuç kabak çekirdeği bile günlük ihtiyacın önemli bir kısmını karşılayabilir. Yulaf ise B vitaminleri ve lif içerir. Saçın enerji metabolizmasını destekler. Özellikle sabah kahvaltısında yulaf tüketmek saç köklerine gün boyu destek sağlar. Burada çok önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Saç için tek bir mucize besin yoktur. Önemli olan düzenli ve dengeli beslenmedir. Bir gün yumurta yiyip bir hafta protein almıyorsanız saç bundan fayda görmez. Saç istikrar ister. Ayrıca su tüketimi çok kritiktir. Yetersiz su içen kişilerde saç kurur, matlaşır ve kırılgan hale gelir. Ve günde yeterli su içmeden saç sağlığından söz etmek mümkün değildir. Beslenmenin yanında uyku, stres ve yaşam tarzı da saç üzerinde etkilidir. Kronik stres saç dökülmesini artırır. Uyku sırasında saç kökleri kendini onarır. Gece uykusu bozuk olan kişilerde saç dökülmesi daha sık görülür. Yani saç sağlığı bütüncül bir meseledir. Son olarak şunu net söyleyeyim. Beslenme saçın uzamasını destekler ama genetik, hormonal sorunlar ya da ciddi vitamin, mineral eksiklikleri varsa mutlaka tıbbi değerlendirme gerekir. Saç dökülmesi bazen bir hastalığın ilk işareti olabilir. O yüzden ne yediğime bakayım geçer demek her zaman doğru değildir. Özetle saçın hızlı, güçlü ve sağlıklı uzaması için dıştan değil içeriden başlamanız gerekir. Protein, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineraller düzenli alındığında saç kökleri yeniden güçlenir. Sabırla ve istikrarla uygulanan doğru beslenme saç için en güçlü tedavilerden biridir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.